Merhaba arkadaşlar. yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi bir Perşembe Ankara birinci altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci ayak beş, bir, dört, üç ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar on bir, yedi ve hatta on numarada ilave edilebilir. Geniş oyunlar için birinci ayağa on numarada ilave edilebilir. İkinci ayak sekiz, üç, yedi. Üçüncü ayak dört, yedi, iki. Dördüncü ayak beş numara Alderamin Mehmet Akyavuz'la tek olur. Dördüncü ayakta beş numara Alderamin tekimizdir. Beşinci ayak bir, üç, beş. Beşinci ayak için bir, üç, beş ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar yedi, iki, dokuzu ilave edebilir. Son ayak altı, sekiz ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar dört, beş, biri ilave edebilir. Ankara birinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim. Ben de.